Merhabalar, Banunun Örgüleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlerle bu güneş modeli motifimizi yapacağız. Bu motifi şallarınızda, yeleklerinizde, uzun hırkalarda kullanabilirsiniz. İpimiz Alize Angora Gold, renk geçişleri olan bir ip. Kahverengi, krem ve pembe. Ben bu tonunu tercih ettim. Tığ numaramız 1.90 milim. Ve bir de pipetimiz var. Evet, bu pipetle yapılan bir model arkadaşlar. Size ilerleyen aşamalarda göstereceğim. Hep birlikte başlayalım. Evet. Öncelikle sihirli halka yapacağım. Şu şekilde ipimi geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Ve sık iğne yapacağım. Evet. Sihirli halkanın içerisine toplamda 15 tane sık iğne yapacağım arkadaşlar. 4 5 6 7 8 9 10. Birazcık gevşek yaparsanız diğer sırada batmak için daha rahat olur. Siz istediğiniz tığ numarasını da tercih edebilirsiniz. 13, 14 ve 15 tane yaptım. Şimdi sihirli halkamı bu şekilde çekerek küçülttüm arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Şimdi ilk yaptığım ilmeğe batıyorum. Evet. 3 zincir çekiyorum buraya. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Şimdi arkadaşlar pipetimizi tığımızın ucuna bu şekilde geçiriyoruz. Daha sonra 15 tane dolayacağız. 2, 3, 4, 5, 6. Bu şekilde dıştan içe doğru. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet. Şimdi bu şekilde doladık. Pipetimizi çektik. İlmeklerimizi tutuyoruz.
Ve yanındakini batırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra tekrardan tığımın üstüne alıyorum. Aldığımı bütün ilmeklerimin içinden yavaşça geçirdim. Evet. Geçirdikten sonra burada alt tarafta kalan ipimi geniş bir şekilde ilmeğimin içinden geçirdim. Bakın bu şekilde oluyor. Daha sonra zincir çekmeden yine pipetimi tığımın üzerine aldım. Yine dıştan içe doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane doladım. Yine pipetimi bu şekilde çıkardım. Yanındaki yuvaya batıyorum. Evet. Bu şekilde. Şimdi tığımın üzerine alıyorum ve hepsinin içerisinden bu şekilde geçiriyorum. Altta kalan ilmeğimi de böyle yapıyorum. Evet. Zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Her seferinde bu şekilde. Bir kere daha birlikte yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 15. Yine pipetimi çıkarttım. Yanındaki ilmeğime batıyorum. Üzerine aldım tığımın. Hepsinin içerisinden yavaşça geçirdim. Bu şekilde. Evet, 3 tane oldu. Bütün deliklerime 15 tane yapıyorum ve geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk sıramızı tamamladık. Bu şekilde 15 tane sırasıyla yaptım. Ve şimdi ikinci sırama geçişi göstereceğim. Buradaki zincirimizin bitişine batıyorum. Şu kısma içinden geçiriyorum. Tekrardan gevşek bir şekilde 3 tane zincirimi çektim. Pipetimi taktım. Tekrardan dıştan içe doğru 15 tane sarıyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet, pipetimi çıkarttım. Elimle sıkı sıkı tutuyorum ki bozulmamaları için. Şimdi şuraya geliyorum.
Ve ilmeğimi alıp hepsinin içinden bu şekilde çıkarttırıyorum. Alttakini de gevşek bir şekilde ilmeğimin içinden geçirdim. Evet, bakın oldu. Şimdi tekrardan pipetimi takıyorum. Hiç zincir çekmiyoruz aralarda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bu sayı değişmiyor. Hep 15 tane doluyoruz. Sonra tekrardan yine aynı battığımız yere batıyoruz. Bu sefer 2 tane yapacağız. Bir tane yuvaya ikişer tane yapıyoruz. Arttırma yapıyoruz. Tekrardan hepsinin içinden geçirdim ve bu şekilde ikisinin arasındaki yuvaya 2 tane battım. Tekrar pipetimi taktım. Pipetimi çıkarttım. Şimdi ikisinin ara yerine batıyorum. Karşı tarafa atlıyoruz yani. Bu yuvaya battım. İçinden yavaşça geçirdim. Bu şekilde. Merak etmeyin, bunlar yaptıkça birbirine yakınlaşacak. Şimdi ayrı gibi duruyorlar ama 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15. Aynı bu şekilde olacaklar. Şimdi tekrardan aynı yuvaya batıyorum. İlmeğimi hepsinin içinden geçirdim. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Birinci sıramızda 15 tane oldu. İkinci sıramızda toplamda 30 tane olacak. Evet. Bu şekilde hepsinin üzerine batıyoruz. Ve geliyoruz. Gayet pratik ve basit model aslında. Yani herkesin rahatlıkla yapabileceği, aynı zamanda çok şık duruyor.
Evet, tamamlayıp gelelim. Evet, ikinci sıramızda tamamladık arkadaşlar bu şekilde. İlk sıramızda 15, ikinci sıramızda 30 tane battık. Evet. Şimdi size son kez birleştirmeyi göstereceğim. Evet, şimdi burada ilk başta yaptığımız zincirin içerisine batıyoruz ve ilmeğimizi çıkartıp bir zincir çekiyoruz ve bitiriyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Bu kadar basit aslında. Bakın şöyle göstereyim. Açık renkte daha güzel belli oldu aslında. Bu modeli şallarınızda, hırkalarınızda her türlü kullanabilirsiniz. Eklerken de bunun üzerine zincir çekersiniz. 5 zincir çekip sırasıyla şu aralara batarsınız. 3-4 sıra o şekilde gidilip daha sonra birbirine ekleyebilirsiniz. Gayet de şık ve güzel bir model bence. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evet, hala abone olmadıysanız yan taraftaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilir. Yanındaki zil butonuna tıklarsanız eğer her attığım videodan anında haberiniz olabilir. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Siz bana destek oldukça bu güzel videoların devamı gelecek. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi günler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.